Evet arkadaşlar, video başlığını ilk başta yapmayı unutmuşum. Şimdi yapıyorum o yüzden. Editten sonra yapıyorum. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.
Kanka shift'le gelseniz de buradan geleceksiniz.
Nereden? He. Dağınık mı oynayalım ilk tur yoksa toplu mu oynayalım?
Buradan gelirseniz shift'le gelin. Bilmiyorum nasıl isterseniz de shift oynayın burada.
Ya ben de pencereden gideyim o zaman. Ben kurt almıyorum çünkü can yok takımda. Duvar attı buraya. Tamam. Aldım birini.
Evet.
Şu duvarı kırıyorum ben.
Arda
Kör.
Helal.
Tamam, nice. Lan canın kaç senin Emir? Lu. Hiç tercih etmiyorum.
Kanka helal yazdık, kes yazdım. Helal diyorum amına koyayım Kürdü yazdım.
Üstte Sage olabilir şurada. Duvarın üzerinde. Allah eğim gitti.
Oğlum Reyna. Reyna ne yapıyorsun?
ne yaptın?
Bir düşman kaldı.
Ne on nerede?
Can var mı kanka?
Var da.
Helal.
Neyse.
Helal lan.
Ölmedim daha biliyor musun?
Allah.
Az önceki el aldım.
Aa, duvar arkası vurdum ya. Arkadaşlar burada videoyu bölüyorum. 100 abone olduğumda kanalımda bir çekiliş videosu paylaşacağım. O çekilişe katılmanız için benim ilk başta 100 abonem olmam lazım ve son videomun altına ben çekilişe katılıyorum yazmanız yeterli. O zaman dedi videoya geçelim. Çok şanslı vuruyorlar ya.
C'ye girek.
Arda drop var mı?
Bilmem var mı?
Teşekkür ederim.
Oy. Gel bir takas gidelim.
Gel. Lan mermisi yok hacı. Ben ulti atıyorum direkt. Sallıyorum ultiyi. Dur şuradan bir shoulder atayım da. Kör at. Allah öldük. Ya abi ya.
Oha kanka.
Abi. Lan.
Bir düşman kaldı.
O XO. Ya zil çaldı ya. Anne bir dakika geliyorum.
Yapamaz.
Evet. Efendim. Ne?
Abim de olamında. Abi pinge bak, kafa açacağım şimdi.
Heaven var burada
Pusmuş orospu evladı orada.
Aa, heaven heaven.
Evet.
Oy.
At kuşunu.
Bir dakika şurayı kırayım. Abi tam açacaktım. Solda, şurada şurada.
Kanka köşeye geçip sadece bakıyor. Başka hiçbir vasfı yok orospu evladım.
Zaten 8 90 vurdum. Bleach 90.
TP mi attı lan?
Oo.
Buradaydı, nereye gitti lan?
Onun değil de orospu ne her yerden çıkarmış.
Ya.
Orospu çocuğu.
Ya yalanı görüyor musun?
O nasıl vuruştu? Bu ne o, ne yapıyor anlamadım.
Orospu evladı. Yukarı var.
Ya oğlum lan ne yapıyor ya?
Ya.
Tamam C'deler C'deler.
Ulti yemeseydim var ya.
C'deler. Dur.
Kesin hepsi buradan gelecek var ya.
Önün gelecek Sky.
Ses o, ses o.
Ben şurayı koyayım da. Allah belanı vermesin ya. <laughs> Helal abi.
Helal.
<laughs> Reyna çok kötü ya karşı Reyna.
Abi şov yapıyor. Neyse ben silahlarınızdan alalım. Sağda büyük ihtimal. Solda da olabilir ama. Aynen sağda.
Arabanı alır mısın? Emmi ne yapıyorsun ama?
Emir. Aa, pompalı mı var?
Buraya kuruyorlar. Oynadılar. Bravo, çok iyi lan.
Helal lan.
Bravo be.
<laughs>
Vay amına koyayım, onu bile alamadık.
Vuramadım.
Yeni C herhalde.
Gene mi am?
Gel.
MBC la.
He.
Öl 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 öl. Biraz ölün de ben vurayım ya.
Ya.
Kaçma Emir.
Aa!
Ne oluyor lan?
Aa!
<laughs>
<laughs> Abi.
Biraz ne oluyor oğlum? Git de sik şunları haydi.
Ya sesi verdi ya.
Pompalısı var yakında.
Ben Eyvan'a kurt atacağım. Aa vuramadım mı? <laughs>
Gir gir gir.
Site'ı biri olabilir.
Bana sal.
Oğlum ne oluyor?
Çek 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 amına koyayım, çek.
Helal lan.
Bir düşman kaldı.
Can ver can. Can ver onu da sikeceğim, can ver. Ver şu can.
Gel.
Çek sal bana.
<laughs>
Kanka niye öyle vurdun?
Aa! Pardon. Pardon. Pardon.
Oldu mu şimdi?
Özür dilerim.
Gaza geldiydim tam. Sikeceğim şimdi.
Özür dilerim abim. Pardon. Al sen şunu da.
Oğlum kim Odin'de toruyor?
Orospu evladı.
Isırdım onu.
Lan lan Sage.
40 40.
Sağda.
Lan bu ne oğlum, kör oldum.
Düşman kaldı.
Lan kör oldum ya.
Helal lan Arda.
Sen nesin be? Sen nesin be?
Tabii. Bak taktiksel oynadım öldürdüm gördün mü?
O E. Arda
Oyunu
Gel bunun şerefine gel
o E.
taktiksel oynadım.
takas. Bunun şerefine takas.
A gel ya, yeter sıkıldım B'den, A gel.
Gel abi. <laughs>
Hayır B'ye gidelim ya.
Yok yok gel ha.
Lan sen git, biz A gidiyoruz.
Sümük burun.
Tamam yürü. Veya bana gelin.
Tamam gel.
Tek sıkılıyorum.
Siyetelik şerifimle biraz mantep atayım.
Git oraya en güzel duvarını at.
<laughs>
Heaven'da biri.
Allah noskop attım lan.
Ya silah mı gitti ya?
Lan işte noskop attım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum Jet'e nasıl noskop attım lan ben? O Allah'tan video kaydı var he. Adam olun.
Daha piklemedi çünkü ölecek.
Ben sola bakıyorum bekle. Değil bu sefer solda. Diğer solda da yok. Diğer sağda da yok. Solda da yok.
<laughs> Taraya taraya gidiyorum ya.
One tap.
Önünde jet. Aa, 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 aa.
Nasıl oldu o ya?
Hadi one tap bismillahirrahmanirrahim.
Vur.
Bir düşman kaldı.
Ananı Bu işte can.
Ya birini vurdum. Fena.
Lan.
O Odin'i alsana, git yukarı Odin'i alsana Deadlock.
Evet.
Yukarı git.
Bıçaklayın bıçaklayın.
Lan ne bıçaklayacağım? Odin'i al çabuk.
Alayım abi. Bu mu?
Al al Odin'i al aynen.
He o.
Diğerini de al bak şimdi.
Abi nasıl alayım ikisini de?
Oğlum.
Arda aklını. Adam kolsuz lan.
Harbi.
Reyna kill aldı oğlum Reyna.
Oğlum şunu nasıl, o silahları nasıl öyle götürüyorsun lan?
Abi 1'e basıyorum, G'ye basıyorum sonra.
Şşş, Reyna'yı tebrik edin, kill aldı.
Full G'ye basıyorum, G'ye basıyorum.
Sürekli 1G mi yapıyor?
He. 1G, 1G, 1G yapıyorum.
Oğlum bende niye olmuyor?
Ne bileyim abi. <laughs> Sen yapamıyorsun.
Çok silah olunca oluyor.
Bir daha at yere, at yere, at yere.
Al. Sen kendininkini de at.
Ay ananı sikeyim. Kanka havaya bakarken alamıyorsun.
Yok abi öyle olmuyor.
Havaya bakarken alamıyorsun.
Nasıl abi? Abi sen hangi tuşla bırakıyorsun silahı?
Bak ben pam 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 pam.
Atıyorsun.
Sen atıp alıyorsun.
Evet atıp alıyorum.
He ben öyle anlamadım işte.
Kanka bak işaretlediğim yeri kapatıyorum, tamam mı? Buraya kapatacağım ben Serhat.
Lan oğlum buna da tam bıçak atıyordum.
Neredeler lan bunlar?
Ne bileyim hacı.
İkisi de A'da.
Dur.
Ya vurmayın, ben vurmuşum.
Kör. Aa kör oldu.
<laughs>
<laughs> Nerede nereye kör fırlat.
Spike A'da düştü.
Bıçak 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 bıçak.
Bıçak bıçak bıçak.
Tara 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 tara.
Hayır.
Ben vurdum lan. Ağlayın lan.
Kanka bıçak diyorum be.
Bıçak atıyordum tam ya.